Herkese merhaba. Alt Liglerde ne olmuş'un yeni bölümüyle karşınızdayım. Bildiğiniz gibi birinci Lig'de yarı final ilk maçları oynandı. Şimdi sıra ikinci maçlarda. Bu ikinci maçlarda başarılı skorları elde eden takımlar finale çıkıyor ve finalde tek maç eleme usulüyle şampiyon belli oluyor. Bu videoda biraz yarı final ilk maçları konuşacağız. Biraz da yarı final ikinci maçlarda ne olur konuşacağız. Ama ondan önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ve bu videonun daha çok kişiye ulaşması için arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmayın. Bu arada en önemlisi yorum kısmına da playoff'lardaki favorinizi mutlaka yazın. İlk maçımız Altay İstanbulspor. Ee, Altay sezon içerisindeki şanssızlığını kırdı ve İstanbulspor'u üç iki mağlup etti aslında. Verilen penaltılar, V A R kararları derken hakem açısından da biraz kritik bir maçtı. üç tane penaltı çaldı. Bence e, Altay'ın birinci, İstanbulspor'un da ikinci penaltısı tartışmaya açık bir penaltı. Ama tabii ki burada yani hakem konuşmayacağız. Biraz saha içine konsantre olalım. Biraz Mustafa Denizli'nin ne yaptıklarına bakalım. Neleri değiştirdiklerine bakalım. E, Cihan Topaloğlu ile başladı kalede. E, sağ bekte Tolga Ünlü vardı. Sağ açıkta Ziya Şakar vardı. Ön libero'da Poco vardı. Forvet'te her zaman olduğu gibi Marco Paşa vardı. Yani baktığımda e, Ziya'nın, Poco'nun, Tolga'nın kullanılması biraz benim garibime gitti. Sezon genelinde e, bazı teknik direktörler Tolga Ünlü yerine Cebrail'i kullandı, Rıdvan'ı kullandılar. Sol tarafta Ziya'yı hiç kullanmadılar mesela. Onun yerine Erhan'ı kullanmışlardı çoğunlukta. Ön libero'da ise devre arasında gelen Poco, yani yanılmayayım doksan dakika hiç forma giymedi diye hatırlıyorum. Mustafa Denizli geldi, Poco'yu ön libero'nun lideri yaptı. Orada ona görev verdi gerçekten. Mustafa Hoca böyle dokunuşları seven bir antrenör. Kullanılmayan oyuncuları, kalitesine inandığı oyuncuları kullanmayı seven bir antrenör ve Altay'a geldikten geldiği ilk günden beri bunu yapmaya çalışıyor. Yani Kapel de bazen e, bazı antrenörler tarafından tercih edilmemişti mesela yıl içerisinde, ancak harika bir gol attı. Gerçekten mükemmel bir gol attı ve maçın kilidini çözdü açıkçası. O golden sonra hem İstanbulspor'un dengesi bozuldu hem de Altay büyük bir moralle maça devam etti. Tolga Ünlü'ye bir parantez açayım. Maç genelinde sağ bekten bindirerek mükemmel ortalar yaptı. Hatta üçüncü golün asistini yaptı. Paça da kalçasıyla, yani ben her yerimle gol atarım Murat sen bana ne diyorsun dercesine golünü attı. Skoruna katkısını yaptı. Ee, Tolga Ünlü ayrıca doksan dakika içerisinde bir tane de şut çıkardı. Kornerden seken bir topa doksana doğru gidiyordu ama kaleci Alperen müthiş çıkardı onu. Gerçekten burada yani iki güzel hareket seyrettik. Hem Tolga'nın vuruşu hem de Alperen'in çıkarması e, müthiş hareketlerdi. Yani maç içerisinde Mustafa Denizli'nin sadece anlayamadığım bir değişikliği var.
Mehmet Erdem'i çıkarıp Cebrail'i sol beke koymasını gerçekten anlamlandıramıyorum. Anlamlandıramadım kendi açımdan da. Lütfen anlamlandıran Altaylılar yorum kısmına yazsın. Yani Mehmet Erdem'i çıkarıp Cebrail'i almanın mantığı neydi? Gerçekten eğer basın toplantısına katılsaydım Mustafa Hoca'ya direkt bunu söylerdim, sorardım. Yani hocam hani Mehmet Erdem'i çıkarıp Cebrail'i aldığınızda neyi hedeflemiştiniz ve bu hedeflediğiniz şeyi başardınız mı diye sorardım. E, maç üç iki tamamlandı. Altay için avantajlı bir skor ancak daha avantajlı olabilir miydi? Olabilirdi. dördü beşi kaçırdı çünkü Altay. E, maçtan sonra da Altaylı e, taraftarlar hem Twitter'da hem de sosyal mecraların farklı dinamiklerinde e, duygularını dile getirdiler. Daha farklı kazanabilecekleri bir maçı üç iki bitirmek aslında biraz da böyle üzüntüye, moral bozukluğuna sebep olmuştu. Geçelim İstanbulspor cephesine. İstanbulspor'da Mustafa Dal e, sezon içerisinde kullandığı oyuncuların çoğuna şans verdi yine. Bir şaşırma yaşamadık orada. İşte Abazay, Roko, Forvet'te Mirkan, kalede Alperen derken bildiğimiz, beklediğimiz oyuncular sahada yerini almıştı. Ancak İstanbulspor'un şaşırtan noktası hem Alperen'in kaleci hataları hem de defansta beklenmeyen hatalarla meydana çıktı. Çünkü İstanbul sezon genelinde çok gol atmayan, çok da gol yemeyen takımlar arasındaydı. İşte gol attığında bir iki tane araya sıkıştırıp galibiyeti alıp kaçan takımlar arasındaydı. Ama Altay deplasmanından üç iki mağlubiyetle dönmek, yani üç tane gol yemek gerçekten bizim açımızdan, özellikle benim açımdan biraz sürpriz oldu. Ee, Mustafa Dal Hoca bence ikinci maçta buna önlem alacaktır. Önlem alması yetmeyecektir. Çünkü üç ikilik bir dezavantajı var. Bunu avantaja çevirmek için evinde gol ve goller bulması gerekiyor İstanbulspor'un. Dediğim gibi işi kolay değil ama Onur Ergün kaptanlığında bir şansları var bence. Çünkü Onur Ergün çıktı, iki tane penaltı golünü attı. Takımını turda tuttu adeta. Bakalım Onur kaptan gemisini ikinci maçta da kurtarabilecek mi? O gemiyi finale taşıyabilecek mi? Hep beraber göreceğiz. Şimdi geçelim bir sonraki playoff maçımıza. Altınordu Samsunspor. Samsunspor Altınordu deplasmanından bir sıfırlık mağlubiyetle evine döndü. Samsunspor'u favori gösteren benim gibi arkadaşlarımıza biraz sürpriz oldu. Bunun sebebi de Samsunspor sezon sonunu çok iyi oynamıştı. Yani son üç hafta özellikle müthiş bir performans sergilemişti. Ben bu performanslarını Altınordu maçına da yansıtabileceklerini düşünüyordum. Ancak öyle olmadı. Altınordu gerçekten oyunu iyi tuttu ve duran toptan bulduğu golle de aslında biraz istediğini almış oldu. Ancak o duran toptan bulunan golden sonra Samsunspor istediği oyunu yavaş yavaş oynamaya başlamıştı. Altınordu'nun kalesine daha fazla gitmeye başlamıştı ancak e, Gökhan Karadeniz, Yasin Öztekin ve Nadir Çiftçi gerçekten gününde değildi. Oynayamadılar, pozisyon bulamadılar. Hücumsal anlamda bir şey üretemediler gerçekten ve e, ham maç böyle bitecek derken Hüsamettin kırmızı kart gördü ki bence tartışılır. Orada hamle kafaya değil omza yapılıyor. Bir sarı kartla da geçiştirilebilirdi. Ancak hakem kırmızı kart takdirini kullandı. Dediğim gibi hakemleri çok fazla konuşmayı tercih etmiyorum. Orada V A R da var.
Binlerce hakem de var ancak oradaki karar verilen merci hakemin iki dudağının arasında, kırmızı kartsa kırmızı kart. Bunu bir daha bir daha konuşmanın bir anlamı yok. Ee, bu olaydan sonra, bu kırmızı karttan sonra Altınordu bir kişi eksildi tabii ki. Samsunspor daha fazla baskısını arttırdı. Oyuncu değişiklikleriyle daha fazla hücuma, daha fazla tehlikeli pozisyon üretme potansiyelini arttırdılar. O pozisyonlardan bir tanesinde de top e, bir arkadaşımızın eline çarptı ve penaltı oldu. Hakem öncesinde penaltıyı vermedi. Sonra e, Nurullah akıllılık ederek hemen topu taca attı ki VAR'dan baksın, o ya penaltı arada kaynamasın diye. E, ondan sonra VAR'dan pozisyon izlendi ve penaltı verildi. Ve Samsunspor aslında iyi oynamadığı bir maçta avantajı cebine koyarak Samsun'a dönüyordu. Ama Gökhan Alsan e, penaltıyı kaçırdı. Daha doğrusu Erhan Erentürk penaltıyı kurtardı ve e, maçın bir sıfır bitmesine sebep oldu. Burada Samsunsporlu e, kardeşlerimiz, arkadaşlarımız sosyal mecralarda Gökhan Alsan'ın üstüne bence fazla gidiyorlar. Oyun bu, futbol bu. O futbolculardan herhangi birisi o penaltıyı kullanıp atabilirdi, atamayabilirdi. Ancak bir oyuncuya Samsun'a gelme, o formayı bir daha giyme demek hem e, teknik direktör Ertuğrul Sağlam'a biraz saygısızlık hem de o oyuncuya saygısızlık. Daha her şey bitmiş değil. Yarı finalin ikinci ayağı var. Yarı finalin ikinci ayağında Samsunspor iki sıfır yendiğinde, üç sıfır yendiğinde, üç bir yendiğinde tur atlıyor. Ee, kolay bir skor değil, kabul ediyorum ama yani bir penaltıda bir oyuncu harcamak bence doğru değil. Ee, o yüzden Samsunlu kardeşlerimizin biraz daha sakin olmasını, en azından ikinci maçta da oyuncuların forma giyeceğini düşünerek onların morallerini bozmamaları gerekiyor. Ee, biraz Ertuğrul Sağlam'ın oyununa bakacağız. Biraz Hüseyin Eroğlu'nun oyununa bakacağız şimdi. Ertuğrul Sağlam, e, ben buradan sıfır sıfırla dönsem Samsun'da bu işi hallederim diye e, bir kadroyla bence oyuna çıktı. Altınordu'da ise onlar da aynı şekilde bu maç sıfır sıfır bitse ben deplasmanda Samsun'a sıkıntı yaratsam penaltılarla falan bir şekilde bu işi çözerim diye çıkmışlar. Yani tam bir playoff maçıydı. Altay maçından ziyade iki takım da daha böyle geriye çekilerek defansif anlamda kendilerini güvene alarak oynadıkları bir oyundu. Öyle de oldu. Gol duran toptan geldi zaten. Onun haricinde Altınordu'nun bir tane Ahmet İlhan'la yakaladığı bir tane pozisyon var. Onda da Samsunspor çok yüklenmişti ve bir kontra yani sonucu oldu o pozisyonda. Dediğim gibi iki takım da çok fazla açık vermedi aslında. Altınordu bir sıfırın verdiği avantajı cebine koyarak şimdi Samsun'a gidiyor. Samsun'da bulacağı bir gol Altınordu'yu finale taşıyabilir. Çünkü o bir golü bulduktan sonra Samsunspor'a iki bir de yetmiyor. üç bir bulması gerekiyor. Yani üç tane gol atması gerekiyor Samsunspor. Atabilir mi? Tabii ki atabilir. Şimdi Altınordu hücumsal anlamda Hüsamettin Yener'i kaybetti. Kırmızı kart cezalısı. Ahmet İlhan sakatlandı. Öyle çıktı maçtan. O ne olacak? Oynayacak mı? Oynamayacak mı? O bir tartışılabilir. Ama kontra ataklarda Metehan Mimaroğlu ve Enis Durak gerçekten ön plana çıkabilir. Peki Samsun'da kimler öne çıkması bekleniyor bence? Artık Gökhan Karadeniz'in sazı eline alması gerekiyor. Gökhan Karadeniz'in haricinde Yasin Öztekin, Hamur'un, Nadir Çiftçi'nin artık bir şeyler yapması ve gol bulması gerekiyor gerçekten. Bu oyuncular beklenen performansı gösterirse bence turun hala favorisi Samsunspor bu arada. Yani ben Samsunspor'un ikinci maçta işi kolay kolay Altınordu'ya bırakacağını düşünmüyorum. Siz de lütfen görüşlerinizi yorum kısmına yazın. Playoff'taki favorinizi belirtin. Birinci Lig Playoff yarı finallerinin ikinci karşılaşmasını da konuştuk. Dediğim gibi yorum kısmına yorumlarınızı yazın ve videonun daha çok kişiye ulaşması için de videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.